Otur yanıma Lavinya. Gözlerimdeki aşkı anlatmam gerek. Yaz sıcağında deliler gibi titreyerek. Otur. Sakın rahatsız olma Lavinya. Elbet bu yangınım bir gün dinecek. Kaçırma gözlerini gözlerimden. Anlatmam gerek. Heybetli bakışlarından çekinerek. Dur Lavinya, dur. Durduralım yalan sevdaları. Her sabahın hayrını, her akşamın şerrini konuşalım. Zengin insanların fakir sevgilerini, sahtekarların kaybolan şerefini, gençliğini darbelerde yitiren ihtiyar dedeleri, aşkı tende arayan züppe gençleri, eşi Yemen'den, Kafkas'tan, Kıbrıs'tan gelmeyen teyzeleri konuşalım. Ağlama Lavinya, sen ağlarsan yıkılırım. Biraz da fakir ama sevgisi zengin olanlardan konuşalım. Görmeden aşık olanlardan, aşkı kalpte bulanlardan, Yaradana yar diye el açanlardan, gazi bekleyenlerin sınırsız sabrından, bayram günü el öpen küçük Halillerden, Efelerden, onların başını okşayan ihtiyar dedelerden konuşalım. Sen, sen hep gül Lavinya, sen gülünce ben her acıya dayanırım. Korkma, korkma Lavinya, bak yanındayım ve hep yanında olacağım. Nereye bakarsan, nerede olursan, nasıl olursan, nasıl yaşarsan, nasıl, nasıl ama nasıl istersen o şekilde olacağım. Yanından sadece secde için ayrılacağım. Yorgunum Lavinya, yorgunum. Üzerimde yılların yorgunluğu var. En az günlerini hiçe harcamış kadar. Yıkılmış apartmanlar, sömürülmüş duygular, tutmayan hesaplar, canansız canlar kadar. Ama, ama sen canansın Lavinya. Gözlerin, gözlerin yalan söylemiyor Lavinya. Sen aşkın elif halisin Lavinya. Utanma. Utanacak birisi varsa o da benim. Sana temiz bir geçmişle gelemedim. Her kavgada bir yara, her yarada bir nefret, her nefrette bir sinir, her sinirde bir zarar aldım Lavinya. Gereğinden fazla mazi konuşmayalım Lavinya. Ben en nihayetinde Tarık Tufan'ın dizelerinde, Necip Fazıl'ın şiirlerinde, Aşık Veysel'in türkülerinde, senin pirnur olmuş yüzünde ve ve en nihayetinde günde beş vakit doğrulduğum seccademde buldum kendimi.
Şimdi bir daha dönemem geri. O karanlık, pis kokan yollardan, yol başında bekleyen nice dövüştüğümüz berduşlardan, zinanın cirit attığı, haklının haksız olduğu tüm zamanlardan geçemem artık. Gözlerin, gözlerin diyorum Lavinya, ne de güzel bakıyor. Sanki bir uçurum binlerce metre aşağıdan beni çağırıyor.